Mam, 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 mam. <clears throat> Nasıl mı başladım? <laughs> Hadi anlatayım. Bateride Murat Atalay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok çılgın, çıp çılgın, bir o kadar da çılgın mı çılgın bir video yapacağız. Neler yapacağız? Az sonra spor yapacağız, güldüreceğiz, kedi videoları, eğlenmeler, komiklikler, şakalar, <laughs> her şey, her şey burada. Ama ilk önce sizlerle birlikte bugünü kutlamak için bir ses çıkartmak istiyorum. Her şey tam da burada başladı. O tablolarda. Kimsenin anlamadığı ama gayet anlaşılır bir şekilde olan o tablolarda. Sanatın eksikliğini hissettiğim an kendimi resme verdim. Dalgaların renklerini çizmek istedim. Kimse anlamadı. Bence bir tek ben biliyorum bu Çin alfabesini. Evrenin bir köşesi böyle değil mi? Anlamsız güzellikte. Renklerin arasında kaybolmuş o karanlık adamı bir tek ben mi gördüm? Bir sakızın sonu bence en güzel böyle anlatılabilirdi. Gayet net, anlaşılır bir şekilde. Ve işte şimdi sizlerle dans edeceğiz. Kimsenin anlamadığı o tablolarla vedalaşmanın vakti gelmişti. Kendimi başka bir olguya ittim. Belki anlamsız, belki de hiçbir değeri olmayan bir olguya.
Of. Her gün aynı şey. Kalk, duşunu al, üstüne giyin, yürümeye devam et, kapıyı aç, içeri gir, müziği kapat, fırını aç, önlüğü giy. Her gün aynı şey. Ne oldu? Hayallerimdeki, zihnimdeki, rüyalarımdaki o filme ne oldu? Bir gün o filmi mutlaka çekeceğim. Ama ilk başta o önlükten kurtulmam lazım.